Değerli Başkan Yardımcımız, Imperial Master'ımız, e, Genel Müdürümüz, çok kıymetli lider arkadaşlarım. O kadar heyecanlıyım ki her dinlediğimde aslında konuşmamdan birer parça buldum. Ben ne konuşacağım diye hepsi e, benim söyleyeceklerimden çok güzel e, bölümler aktardılar aslında. Birbirimizden haberimiz olmadan aynı noktalar üzerinde sunumlar hazırlamışız. Ama e, ben de doğaçlamayı seviyorum biliyorsunuz, önümde bir metin var. E, şöyle düşündüm, size tekrar tekrar aynı şeyler olmasın. Atomy'yi neden yapmalıyız zaten mükemmel anlatıldı başkan yardımcımız sayesinde. E, ve başarının sekiz adımı, sonra diğer konuşmalardaki arkadaşlarımız muhteşem e, şeyler söylediler. Ben de hikayemi anlatayım. Şimdi yeni gelenlerin bir ellerini görebilir miyim arkadaşlar? İlk defa bir saksı... Çok güzel, harikasınız. Ee, ben Arzu Danyer. Ee, elli iki yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Ee, üç senedir İstanbul'da yaşıyorum. Network Marketing'de on dördüncü yılım. Ee, şimdi birisine söylese, sorsalar size diyeceksiniz ki işte şu işim vardı, burayı tercih ettim, o işim vardı, şurayı tercih ettim. Çoğuları, çoğusuna göre de size rahat batıyor. Bu güzel tatil gününde evinizde ayağınızı bacağınızı uzatıp oturmak varken ne işiniz var burada diye düşünenler olabilir. Ben de bu rahat batanlardandım arkadaşlar. İyi, standart bir geliri olan bir kişiyken on altı yaşımda iş hayatına başladım ve kazancımı kendim baş-, kazanmaya başladım. Kendi standardımı oluşturdum. Her şeyi çok güzel, temel ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Konforlu bir yaşam sürüyorum. Sonra evlendim. Sağ olsun eşim de çok güzel bir hayat yaşattı bana. Ama mutlu değildim. Bana rahat batıyordu. Çünkü kendimi gerçekleştiremiyordum. Neden biliyor musunuz? Başkalarına bağlı çalışma hayatında alıştığım için kendi kazancımla geçinmeyi, başkalarına bağlı bir gelirle yaşamak beni mutsuz ediyordu. Eşimin canı isterse e, bana e, işte yüksek ödemeler yapıyordu, birazdan aktaracağım. Eğer morali bozuksa, işleri kötüyse daha düşük e, harçlıklar veriyordu. Hakeza ailem de aynı şekilde, bir standardım yoktu. Oysa tek istediğim şey kendi özgürlüğümde karar verebileceğim bir gelirimin olmasıydı. Bundan dolayı rahat batıyordu. Bunun yanı sıra da ben bu geliri sağlarken Türkiye'de bildiğim pek çok kadın özellikle bu sıkıntıyı çekerken onlara da ilham kaynağı olmaktı. Bugün huzurlarınızda bunu sağlayabilmiş, birazcık sağlayabilmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Evet, Atomy benim için bir dönüm noktasıydı. Daha önce network marketing'e başlamıştım, ticaret yapıyordum. Ciddi derecede borçlanmıştım. Bunlarla savaşırken Atomy karşıma çıktı. Network marketing'den soğumuşken yeniden network marketing'e beni döndürdü ve gerçekten bana ellili yaşlarıma yaklaşırken büyük bir dönüm noktası yaşattı. Herkes gibi anlattığım, biraz önce anlattığım e, şekilde herkesin bir geliri var. Ne tür gelirler elde ediyoruz? İşte benim gibi istikrarsız, kocasına bağlı, annesine bağlı gelirleri olan e, yüksek gelirli bir kesimde olabilirsiniz. E, ya da patronuna bağlı olan, bir de istikrarsız düşük gelir var değil mi arkadaşlar? İşte kamu kurumlarında çalışıyorsunuz, patronlarınız var, as- asgari ücretlerle çalışıyorsunuz. Neden istikrarsız? Hiçbir zaman güncelin koşullarına uymayan gelirler. Patronunuz isterse size zam yapıyor, işte kamu isterse size zam yapıyor ve hiçbir zaman tahmin, tatmin etmeyen bir gelir düzeyi var. Hepimizin ortak noktası bu, bu gelirlerden geçiyoruz. Ve buralardan geçerken de kendi yaşam standardımızı belirliyoruz. Peki bu gelirleri nasıl elde ediyoruz? Emekle elde ediyoruz değil mi? Eğer dedemizden, atamızdan böyle büyük miraslar kalmadıysa emekle elde ettiğimiz gelirler var. Kimimiz evde ev hanımı olarak çalışıyoruz. İşte eşimizin bize ayırdığı katkıyla emeğimizin karşılığını alıyoruz. Kimimiz çeşitli yerlerde çalıştığımız mesailerin karşılığını alıyoruz. Ama bir de muhteşem bir şey varmış arkadaşlar. Bilmiyorum kaçınız haberdarsınız, sistem gelir. Sistem geliri ne demek? Şu anda bizim Atomy'de düzenli ve istikrarlı şekilde karşı, harcadığımız, aldığımız bir gelir var. Artan değerli, performansımıza göre, çalışmamıza göre sürekli artıyor. Bakın iki yüz bin dolar kazanan bir Imperial Master'ımız var. Benim gelirim tahmin ediyorum şu anda on bin doların altına hiç düşmüyor. yirmi, yirmi beş bin, otuz bin dolarları bulduğu vakitler oluyor arkadaşlar. Ama bu benim performansımla, çalışmamla ölçülü. Hedefim ne? Ben de gerçekten ayda iki yüz bin dolar kazanan bir Imperial Master olmak istiyorum. Çünkü bu benim hakkım.
Çünkü Atomy gibi bir şirketi keşfetmişim. Biraz önce söylenildiği gibi dört yıl önce o sahneye çıkıp ben burada lider olacağım demişim ve sözümün arkasında durup dört yıl boyunca bütün gereklerini yerine getirmişim. Kaçırdığım şu ana kadar One Day ve Success, hiçbir toplantıyı kaçırmamışım. Yalnızca iki tane mücbir sebeplerden dolayı. Şehir şehir dolaşıyorum arkadaşlar. Sırf Mayıs ayında sekiz tane şehirde toplantı yapmışım. Neden? Çünkü önümde Atomy gibi muhteşem bir fırsat var. Ve ben bu fırsatı yakalamışken kendim oraya çıkıp pek çok insana da buraya çıkmanın yolunu açmak, onlara el uzatmak, tıpkı Atomy'nin kültüründe olduğu gibi birlikte büyüyerek, paylaşma kültürünü yayarak güzel hayatlar oluşturmak. Bütün amacım bu. Neden Atomy'yi tercih ettim? Daha önce network deneyimlerim vardı. Hatta bir network deneyiminin güçlü de bir firmanın içerisindeydim. Her halükarda kullanılması gereken ürünlerin hep bir arada en üst kalitede olduğu bir şirket. Hiç kimseye bir şart lazım değildi arkadaşlar. Bana bazen geliyorlar, işte şu firmadaymış, şöyle rekorları varmış ya da şu meslekte titri çok güzel, çok güzel konuşuyor filan. Bunlar evet özellikler ama tıpkı başkanımız Parkangil'in dediği gibi Atomy'de başarılı olmak için bunlara ihtiyacımız yok. Ben daha standart, daha düz, hatta vasıfsız insanlarla bile işimi yapabiliyorum arkadaşlar. Onun için bir yerlerde kendinizi bilgi bakımından, başka şeyler bakımından eksik hissediyorsanız lütfen korkmayın. Bu sahne böyle bir şey istemiyor, bu şirket böyle bir şey istemiyor. Tek yapmanız gereken bu şirkete güvenip verdiği argümanları takip edip bu doğrultuda ilerlemek, bu şirketin gücünün altında, kanatlarının altında yalnızca çalışarak, istikrarla çalışarak bunu yapmak. Şart yok. Ve sonsuz seviye var. Miras bırakma hakkınız var. Ve e, hiçbir şekilde siz koşullara bağlı değilsiniz. İki tane kolunuz var arkadaşlar. Sistem o kadar, sisteme bağlanmak bu. Rahat ki. Bir sağ kolunuz, bir sol kolunuz. Hayattaki denge gibi. İki bacağınız olmadan ayakta duramıyorsunuz. Biri kısa olduğu zaman yine zorlanıyorsunuz. İkisini dengede tutup iki kolunuza bu ürünleri ve bu muhteşem şirketi her gün ama her gün aynı tutkuyla, aynı çabayla bir saat anlatırsınız. Kazakistan'daki hanım gibi beş saat anlatırsınız.
Ya da gün boyunca anlatırsınız ya da benim gibi çılgın olup gece dörtlerde bile anlatabilirsiniz. Yalnızca yaparak, üye yaparak, tüketici oluşturarak gelir sağlayabilirsiniz. Bunu görmüştüm ben Atomy'de. Ve global tek pazar sınırsız bir. Yani sizin alanınız, tohum ekeceğiniz alanınızın sınırı yok, uçsuz bucaksız. Dünyayı dolaşabilirsiniz. Imperial Master'ımızın ben e, sunumundaki altındaki ülkeleri görünce imrendim. Çünkü ben de öyle olmak istiyorum. Onun gibi ülke ülke dolaşmak istiyorum. İlk günden bunu istiyorum. Ya da başkan yardımcımız ne kadar çok ülke gezmiş, değil mi? Bir amaç uğruna. Ne? Bağlı bulunduğu, güvendiği şirketi büyütmek uğruna. Aslında o da bir lider gibi çalışmış mantığa baktığınız zaman. Bugün başkan yardımcısı olarak görebilirsiniz ama tıpkı başkanımız Parkangil arkasındaki yeşil tahtada herkese durmadan işi anlatarak bir öğretmen edasıyla işini büyütmüş. Başkan yardımcımız da bir lider gibi hiçbir bağlantının olmadığı Amerika'da bu işi büyütmek için şehir şehir dolaşmış. Muhteşem, muhteşem arkadaşlar. Peki bunun için neye ihtiyacımız var? Çok kaliteli ürünleri ucuza alıp insanlara aktarabileceğimiz kişiler bulmak, tüketiciler bulmak, değil mi? Yanı sıra bunlardan iletişime geçip çevresindeki insanlara da bunu yayabilecek girişimciler bulmak. Sonra da prim kazanır hale gelmek. Yani sistem geliri elde eder hale gelmek. Atomy'nin sistemi muhteşem. Bugün kazanç planı olmayacak. Lütfen sizi buraya getiren arkadaşlarınızdan bu işin matematiksel yolunu alın. Sağ sol dengesini söyledim size. Sağınızda ve solunuzda çıkan her günlük cirodan şirket size komisyon ödüyor. Sonra bu ciroları bir havuzda on beş gün biriktirip tekrar bir e, master komisyon ödüyor. Yani ustalık bonusu ödüyor on beş günde bir. Biz Atomy'de ayda altı kere para alıyoruz arkadaşlar. Her salı günü genel komisyonlarımızı, her yirmi ikisi ve yedisinde de master bonuslarımızı ve eğitim komisyonlarımızı alıyoruz. Muhteşem bir şey. Bunu siz de yaşayın. Ne olursunuz tadın, tadına bakın, bir daha bırakamayacaksınız. Ve bunun için ne yapmak lazım? Biraz önce yine yol haritasını verdi. O çılgın gibi çalışan kişi Kazakistan'da her gün yüz kişiyle görüşüyormuş. Evet, Her gün yüz kişiyle görüşebilir misiniz? İmkansız mı geliyor? Hayır, imkansız değil. Yalnızca başlamanız gerekiyor. Önce on kişiyle görüşürsünüz, sonra yirmi kişiye çıkarırsınız, sonra otuz kişiye. Yüzler zaten ardı ardına gelir. Zaten on kişiniz olduğu zaman herkesin on kişisiyle yüz kişi olursunuz arkadaşlar. Matematiğin gücünü kullanın ve dilinizin gücünü kullanın. Ve tüketicilerinizi oluşturun. Konuştuğunuz insanlar mutlaka denemek isteyeceklerdir. Ürünleri denediklerinde de mutlaka memnun kalacaklardır. Bu işte en tat aldığım şeylerden bir tanesi de ne biliyor musunuz? Ürünü tanıttığım insanların bana teşekkürle dönmesi. WhatsApp grupları bin yirmi dört kişiyle sınırlı sanıyorum. Bizim de öyle WhatsApp gruplarımız var. bin yirmi dört kişilik bir WhatsApp grubunda hiç şikayet almadan her sabah ürün için teşekkür mesajıyla uyanmak ne kadar güzel bir şey. Onlar bize teşekkür ettikçe ben Atomy'ye teşekkür ediyorum. Çünkü ürününüz olmadan siz ne kadar vizyoner olursanız olun, ne kadar iyi işi yapmaya çalışırsanız çalışın, her şeyi size o mükemmel ürünlerin sürekli alıcıları sağlayacak. Onun için Atomy'ye sonsuz teşekkür ettiğim, şükrettiğim her sabahla güne uyanıyorum o güzel mesajlarla. Ve o mesajları atan insanlar her birimizin müdavim kullanıcıları, sadık kullanıcıları oluyor. Bırakırlar mı? Sevdiği, beğendiği, bayıldığı, kokusuna, dokusuna hayran olduğu, içtik, içtiğinde tadını sevdiği, işte ambalajından her türlü formuna kadar beğenerek hayatına soktuğu ürünü bırakır mı? Siz bıraktınız mı? Onun için buradasınız. Aslında bir ürün macerasıyla başladınız. Bırakmayacakları gibi başkalarına da yayarak sizin ağınızı genişletecekler ve sizin büyük bir tüketici ve girişimci sisteminiz oluşacak. İnsanlarla görüşüp, müdavim kullanıcı oluşturup, tüketici oluşturup ve markete yönlendirip, marketlerini değiştirip, girişimci oluşturmayla süren bir e, yolculuğun içerisindeyiz. Çok keyifli bir yolculuk. Sizler bugün burada çok şanslısınız. Çünkü bu işi zirvede yapan ve on yedi kişiyle başlangıç vuruşunun içerisinde olan bir kadını dinleyeceksiniz bu programın sonunda. Ondan alacağınız ilham çok daha büyük olacak. Ama ben bu e, yolu izleyerek Ee, Atomy'nin bana sunduklarını takip ederek, sistemi iyi anlayarak, yalnızca bu basit şeyleri yaparak ve yalnızca konuşarak, bazen eksik, bazen fazla, bazen etkileyici, bazen kekeleyerek, bazen harfleri, kelimeleri unutarak, hep anlatarak bu seviyeye geldim. Auto Sales Master'lık, yani sisteme dahil olduktan sonra sistemde, şu resim o kadar güzel bir şey anlatıyor ki, artık sisteme bağlanmak ne demek? Elektriği prize, prize elektriğe taktınız. Artık oradaki enerjiyi hissedip daimi olarak hiç çekmeden, yani bazı iş yapanlar vardır. Gir, başla, bırak. Gir, yorul, bırak. Bugün yapayım, bir hafta sonra yine yaparım, sonra yine yaparım gibi değil. Devamlı o fiş o elektrikte kalacak arkadaşlar. Sürekliliği sağlayarak, sistemde kalarak önce Auto Sales Master'lığın, yani ilk kariyerin önemini keşfettim. Hızlıca bunu olmam lazım. Başkanımız çok önemsiyor bu Auto Sales Master'lığı dedim. Ve Türkiye'nin ilk Auto Sales Master'ı oldum. Ardından yüksek kazanca ulaşmanın yolunu öğrendim. Auto Sales'lığı ekibimdeki insanlara öğrettim. Pek çok Auto Sales çıkarttım. Leaders Club. Yani Milyonerler Kulübü. Türkiye'nin ilk Milyonerler Kulübü lideri oldum. Ve ardından o yol bana Royal Master'lığı getirdi. Türkiye'nin ilk Royal Master'ı oldum. Bunu tek başıma yapmadım. Yalnızca basit bir şey yaparak ekibimdeki insanlarla yaptım. Çoğusunu tanımıyordum arkadaşlar. Bilmediğim insanlarla bir araya gelerek müthiş bir aile kurdum. Ve bu aileyi bana kurduran Atomy'den aldığım güven, işi yaparken aldığım haz ve karşılığında aldığım, emeğimin karşılığında aldığım maddi değerdi. Bunların üçü bir araya geldiğinde emin bir şekilde adım adım hedefe yürüyorsunuz. Bugün dördüncü yılımız, arkadaşlarımız söylediler. Bugün Atomy'de doğduğunuz günün başlangıcı olsun. Bizim hikayelerimiz de size ilham kaynağı olsun. Hayal kurmaya başlayın ama bu hayalin yanı sıra bir de güçlü hedef koyun. O hedefte de cesur olun. Neresiyse en üst, ben Imperial Master olacağımsa orası. Nereyi istiyorsanız. Ve o hedefe lütfen odaklanın. Hiçbir şey konsantrasyonunuzu bozmasın. Hiçbir olumsuz cevap sizi geride bırakmasın. Hiçbir engel sizi engellemesin. Çünkü bilin ki oraya ulaştığınızda size Olumsuz davranan, yanınızda olmayan herkesi yanınızda toplayacaksınız. Üstelik bunu tanımadık insanlarla yaparken kendinize kocaman bir aile koyup bir de kendi aile işinizi kurmuş olacaksınız. Sevdiklerinize bile bu imkanı tanıyacaksınız. Ve istikrarlı artan bir kazancı yüz yıllık planı olan bir şirketin içinde güvenle ilerleyerek yıllar boyunca alacaksınız. Bu Türkiye'nin ya da dünyadaki başka bir ülkenin çok ciddi bir yatırım planı değildir de nedir arkadaşlar, soruyorum size. O zaman kendiniz için bugün bir yatırım yapın ve Atomy'nin gelecekteki güçlü lideri olma yolunda başlangıç vuruşunuz olsun. Hepimiz zirvede, o sahnede birlikte buluşalım. Ve herkese Türkiye'nin ne kadar büyüyebileceğini, şu çılgın Türklerin güçlerini gösterelim. Var mısınız arkadaşlar? O halde hepiniz Atomy'ye tekrar hoş geldiniz efendim.